Hareketi severim o zaman zıpla. Hadi eller, hadi eller, hadi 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 eller. Hadi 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 başlar. Hadi beyler, hadi beyler, hadi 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 beyler. Hareketi severim.
Erik dalı gevrektir.
Bakalım kim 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 kim? İsim ne? İsim ne? İsim ne? İsmin ne? İsmin ne güzelim? Tamam. Üç, iki, bir, başla. İlk gelen arkadaş. Birinci, ikinci ve üçüncü. Bir, başla.
İn aşağı çık yukarı dur bekle. Zıpla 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 zıpla.
Birinci, ikinci.
Geleneksel hale getirmiş olduğumuz sokak oyunları etkinlikleri çocuklarımızın yüzünü güldürmek için ailelerimizle, anneleriyle, babalarıyla, babaanneleriyle, dedeleriyle çocuklarımızı geçmişe, onların günler yaşadıkları çocukluğa götürebilmek için yapmış olduğumuz etkinlikler ve Allah nasip ederse bütün yaz boyunca her bir mahallemizde devam ettireceğiz.
Ben neyim? Ee, teyze. Abla. Ben Emel abla. Neymişim? Neymiş çocuklar? Ne? Sucuklar mı? Hayır, sucuklar değil, onlar çocuklar. Sucuk. Çocuk. Sucuk. Geçen sene de aynısını yaptın. Onlar çocuk. Aa! Ne oldu? Ne oldu Tarçın? Arada sosisler de var. <gasps> Aman Allah'ım. Ya ne yapıyorsun? Kameralara oynuyoruz. Tarçın ya ne yapıyorsun ya? Artistlik yatıyor. Yapma istersen. Peki biz de geçen sene de gelmiştik Tarçın. Evet. Ne yapmıştık? Pilav yemiştik. Pilav yemiştik. Onu demiyorum oğlum. Başka ne yapmıştık? Ayran içtik. Oğlum aklın fikrin yemekte ya. Başka ne yaptık? Tatlı yedik. Hay Allah'ım ya. Sen yemek yemekten başka bir şey bilmiyor musun? Ne yapmıştık? Ne yapmıştık? O kadar uzun oldu ki unuttuk ya. Ne yapmıştık oğlum? Geçen sene böyle oyunlar oynamıştık, yine aynı sokak oyunları. Oyun mu? Oh! Gödek de attık mı? altmış, yetmiş, seksen. Ne oldu? doksan, yüz. Evet. Nereden biliyorsun? Tarçın göbek atmadık. E senin göbeğin yok, ondan atmadın. Ben göbek atmayı çok severim. Biliyoruz. Oh! Eller havaya!
Ne oldu?
Müzede heykeller her gece canlanır, İnsanlar gelince dona kalır. Haydi dans et durma, kimseye çaktırma, sen bir heykelsin eskiden kalma. Müzede heykeller her gece canlanır, İnsanlar gelince dona kalır.
Bir, başla. Yine burası kazandı. Başla. Orası kazandı ve yumurtalar düştüyse yerinden alıyoruz, devam ediyoruz.
Her yanında, tüm şeylerin her birinde.
Birinci, ikinci, devam ediyoruz. Kaldığımız yerden devam.